Gerçek bir usta, çaba göstermeden duygularının efendisi, paranın hakimi, hayatının lideri olabilendir. Ben Nevşah, sana ustalık yolculuğunda eşlik etmek için buradayım. Yola çıkmaya hazırsan Ustalar Sınıfı Podcast başlıyor. Ustalar Sınıfı Podcast'inden herkese merhaba. Bu bölüm ve bir sonraki bölümde liderlerin yaşam yolculukları içerisinde geliştirdikleri, olgunlaştırdıkları, diğerlerinin, takipçilerin ve standart insanların, alt bilinç diye anlattığım kişilerin, kölelerin veya sosyoekonomik düzende alt seviyede olanların, yönetilenlerin geliştiremediği, olgunlaştıramadığı iki tane çok önemli özellikten bahsedeceğim. Tabii ki de bu özelliklerin kökünde üst bilinç ve alt bilinç yatmakta. Liderlerin en önemli özelliği bilincini her geçen gün daha üst bir bilinç seviyesine taşıma kapasiteleridir. Liderler yaşam döngüsü içerisinde her an öğrenmeye açık, her an öğrenen, zihnini geliştirmeye, bakış açısını değiştirmeye ve yaşamda bilincini olgunlaştırmaya kendini adamış kişilerdir. Bu yüzden yaşam yolculukları içerisinde olgunlaşan en önemli özelliklerinden birincisi altıncı histir. Altıncı his tamamen objektif bir zihin seviyesinde, üçüncü gözün aktive edilmesiyle beynin ön lobu, prefrontal lobunun da aktive kalmasıyla deneyimlenen bir durumdur. Birçok kişi altıncı hissi bugün güdülerle karıştırmaktadır. Ve aslında altıncı his, insanın geleceğini görebilme ve vizyonerlik özelliğinin de bugüne yansımasıdır. Bunu bu bölümde biraz daha açmak istiyorum. Özellikle altıncı hissin güdülerden, dürtülerden farkını anlatmak istiyorum. Öğrencilerimden de çok bu konuda soru aldığım için. Şimdi bir kere iki tane durum var. Hep diğer bölümlerde de anlattığım. Bilinciyle çalışan, zihniyle çalışan, zihin eğitimleri alan, zihnindeki düşünceleri sorgulayan, tek tek kalıpları üzerine çalışan, yani eğitim almaya devam eden, zihnini eğitmeye devam eden açık zihinli kişilerin objektif bir bilinçte olduğu, duyguları deneyimlemediği, yani duygusal bir deneyim içerisinde olmadığı, daha nötr bir seviyeden, daha üst bir bilinçten hayatı yaşadığı, kendini ve tüm yaşamını yönetebildiğini hep konuştuk, artık anlamış olmalısın. Diğerlerinin ise, yani takipçilerin, alt bilinçte olanların, yönetilenlerin en önemli özelliğinin de subjektif bakış açıları, zihninin kapalı olması, kalıplarının olması, yaşamla ilgili çok fazla yargılarının, yorumlarının, fikirlerinin olması, aslında alt bilincin az biliyor olması değil, tam tersine çok biliyor olmasıdır cehaleti, cahil olması.
Ve tabii ki de duygusal olması, duygularının tetiklenmesi, zihnindeki kalıplarla hayatla ilgili çok şey bildiğini zannetme sebebiyle. Genelde cahil insanlar hayatla ilgili daha çok şey bildiğini zanneden insanlardır. O cahiliyet sebebiyle yoğun duygular, yaşama karşı yargıları sebebiyle, ben bilirim düşünce kalıpları sebebiyle, o doğrudur, bu yanlıştır, o hatalıdır, o davranış yanlış, bu davranış doğru, onu yapmamalıydı, bunu söylememeliydi, o öyle olmamalıydı gibi yargılar ve yaşama karşı saldırılar sebebiyle de yoğun duygular içinde olması, hastalıklarının olması alt bilincin döngüsünün durumudur. Ve aslında hastalıklar alt bilincin işaretidir. Alt bilinçte olmayan, yargıları olmayan, zihninde çarpıklığı olmayan bir kişi hastalanamaz. Bunu tekrar söyleyeceğim. Alt bilinçte olmayan, zihninde çarpıklıkları olmayan, kalıpları olmayan, ben bilirim zannetmeyen ve ego bilincine düşmemiş açık zihinli bir kişi hastalanamaz. Hastalıklar bir kişinin kapalı zihninin işaretidir. Hastalıklar her tür semptom için bunu söylüyorum ve eğer bunu merak ediyorsanız Breath Hub aplikasyonun içerisinde ustalık yolculuğunda tek tek tüm hastalıklara değiniyorum. Tek tek tüm hastalıkların arkasında yatan çarpık zihin alışkanlıkları, ne tür düşünce alışkanlıkları, ne tür hastalıklara neden oluyor, ne tür çarpık bakış açıları, ne tür semptomlara neden oluyor ve bunlar ne gibi nefes alışkanlıklarına neden oluyor, nasıl iyileşir, nasıl ortadan kalkar? Breath Hub uygulamasının içerisinde Apple Store ya da Google Play'de bulabileceğiniz, içerisinde aynı zamanda sekiz yüzden fazla biliyorsunuz nefes seansı ve kursunun olduğu, benim üç yüz altmış beş günlük mucizeler kursumun olduğu ve aynı zamanda farklı hocaların sesleriyle daha sağlıklı üst bir bilince çıkma yolunda sizi destekleyecek bir takım çalışmaların olduğu ve benim de senelerce devam edeceğiniz bir ustalık yolculuğunun olduğu Breath Hub uygulamasında bu ustalık yolculuğunun birinci ve ikinci bölümlerinde, hatta üçüncü bölümünde de toplam yüz elli derslik ilk üç bölümünde hastalıklar, altında yatan zihin alışkanlıkları, çarpıklıklar ve bunların nasıl ortaya çıktığı ve nasıl iyileştiğinin tek tek üzerinden geçiyorum. Ve orada göreceksiniz ki bu bölümleri dinledikçe sizlerden, dinleyenlerden çok yorum alıyorum zaten. Tüm hastalıkların arkasında yatan aslında zihin sebepleri aynı. Aynı hastalığa yakalanan, aynı semptomu deneyimleyen, bu bir baş ağrısı da olsa, kanser de olsa, tiroidlerinizin çalışmaması da olsa, bir boyun ağrısı, sırt ağrısı da olsa, aynı semptomları deneyimleyen insanların, aynı hastalıklara sahip olan insanların aynı düşüncelere ve aynı nefes alışkanlığına sahip olduğunu görüyoruz. Ben hayatımın yirmi yılından fazla bir sürecini bunu araştırmaya adadım. Bugüne kadar kırk binden fazla insanla çalıştım. iki binden fazla dünya çapında nefes koçunun sertifikalanmasını sağladım. Ve bütün bu çalıştığım kişilerle elde ettiğimiz bilgileri, datayı diyeyim, Nefes alışkanlıklarını, düşünce alışkanlıklarını tek tek hem benim hem ekibimdeki koçların çalışmalarıyla biriktirdiğimiz bilgileri, işte doldurduğumuz formları topladık ve arka tarafta biliyorsunuz Breath Hub'ın arkasında bir algoritma oluşturduk. Teknolojik bir platforma döktük bütün bu bilgileri ve görüyoruz ki özellikle bu algoritmaya baktığımız zaman ve sizlerle anket yaptığımız zaman birebir koçluklarla ilerlediğimiz ve spesifik size bazı sorular sorup gerçekten bir araştırmaya bunu tabi tuttuğumuz zaman aynı semptomlara sahip insanlar, aynı hastalıklara sahip insanlar aynı şekilde düşünüyor, hayatı aynı şekilde yargılıyor ve aynı çarpık yanlış nefes alışkanlıkları var. O yüzden bu bölümde bunu tekrar teyit etmiş olayım. Eğer bir semptom ve bir hastalığın varsa, eğer düzenli ilaç kullanıyorsan, bir sağlık problemin varsa kesinlikle zihninde kapalı olan bir taraf var. Kesinlikle zihninde illüzyonda olan, çarpık düşünen, yaşama saldıran, yargıları olan, henüz gelişmemiş, henüz olgunlaşmamış, henüz yeterince eğitilmemiş, cahil bir yer var. Bunu kabul etmek aslında iyileşmenin birinci adımı. Bunu kabul ettikten sonra sorun bende. Niye bir diğeri hastalanmıyor, ben hastalanıyorumun cevabı sorun bende. Ben böyle düşündüğüm için böyleyim, ben böyle düşündüğüm için hayatım böyle dediğimizde işte ondan sonra kişisel gelişim veya olgunlaşma yolculuğumuz, ustalık yolculuğumuza başlayabiliyoruz. Ve işte liderlerin en önemli özelliği bunu çok önce görmüş olmaları veya yaşamındaki birçok alandan zaten önce kendi zihinlerini sorumlu tutuyor olmaları bu liderliğin de en önemli özelliklerinden biri. Eğer aranızda bunu çok duyuyorum, işte ünlü olanlar, başarılı olanlar, zengin olanlar bizden farklı ne yapıyor, onlar neye sahip diye düşünenler varsa, bir kişi hangi alanda hayatta ilerliyorsa o kişinin o alanda altıncı sezgileri çok çok güçlü, sixth sense dediğimiz hangi alanda ilerliyorsa o alanda hakikate bakıyor. O alanda illüzyonda değil, o alanda subjektif değil, alt bilinçte değil, objektif, daha üst bir bilinçte, daha açık zihinli. Hayatta hangi alanda ilerleyemiyorsanız, hangi alanda tıkanıyorsanız ve problem yaşıyorsanız, işte bunun teyidini öğrencilerimle görüyorum. Hangi alanda sorunları varsa o alanda zihinleriyle çalışıp o alandaki problemi, bakın sadece zihinleriyle çalışıp, zihinlerindeki subjektifliği ortadan kaldırıp, zihinlerindeki yargıyı ortadan kaldırıp, çarpık bakış açısını ortadan kaldırıp o alanda ilerlemeye başlıyorlar. Bu benim için de geçerli, herkes için geçerli. Bir, yaşadığın semptomlar, hastalıklar. İki, hayatındaki problemler tamamen senin çarpık bakış açınla ilgili. Oturup bu bakış açısıyla çalışıp zihnini eğittiğimizde, zihnin dönüştüğünde her şey dönüşüyor ve bunun için tabii ki de adım atmamız gerekiyor. Çünkü Bununla ilgili eğer eğitim aldığınız, zihninizi eğiten, zihninizi açacak çok üst seviyede bir üniversiteden, Harvard gibi belki, işte Stanford gibi belki veya M I T gibi daha üst bir bilinç seviyesinde sizi tutacak, daha bilimsel bir bilinç seviyesinde sürekli zihninizi ve sorgulamanızı, zihninizi sorgulamanızı, kendinizi sorgulamanızı sağlayacak eğer bir yerden eğitiminiz yoksa muhtemelen zihninizde kapalı olan bölümler, illüzyonda olan bölümler var. Bütün bunları bu bölümde, altıncı hisle ilgili olan bölümde niye anlatıyorum? Çünkü altıncı his sadece ve sadece objektif bir bilinç seviyesinde ortaya çıkan bir durum. Ve altıncı hisse baktığımız zaman, yani insanın içindeki rehberin ortaya çıkmasına, bu bir önceki bölümde anlattığım ve daha önce de birçok bölümde anlattığım beynin prefrontal lobuyla, beynin ön lobuyla, üst bilinçle, sübjektif değil objektif bilinç seviyesiyle çok ilgili. Yani aslında şunu diyorum, sadece eğitimli bir zihin, sadece hakikaten objektif bir zihin, alt bilince düşmeyen, sürüngen beyne düşmeyen, prefrontal lobun çalıştığı, üçüncü gözün aktif olduğu ve eğitilmiş açık bir zihin, duygusal deneyimden uzak bir zihin, nötr bir zihin, sezgisel bir takım vizyonlara sahip. Ve altıncı his, sezgiler, en çok karıştırılan şeyin altını çizeceğim şimdi. Çünkü alt bilincin de bir sezgi hikayesi var. Ama alt bilinç ne yazık ki sezgi dediği şey dürtü. Şimdi onu anlatacağım. Zaten liderlerle takip edenlerin, başarılılarla başarısız olanların en büyük farkı bu. Sezgileri bile güdülerle ve dürtülerle karıştırması. Sezgilerin bedenle, duygularla, güdülerle ve dürtülerle hiçbir ilgisi yoktur. Hakiki sezgi, altıncı his dediğimiz, tamamen beynin prefrontal lobundan vizyon olarak geleceği gördüğümüz, gelecekle ilgili net görüntüler gördüğümüz, beynin tam kapasitesi halinde ve beynin prefrontal lobunun çalışması halinde deneyimlenen bir durumdur. Sezginin ne olduğunu, sezgisel yaşamanın ne olduğunu, vizyonerliğin ne olduğunu, bunu deneyimlemeyen, alt bilinçte sürüngen beyinde olan bir kişinin anlaması imkansızdır. Hep diğer yayınlarda da anlattığım üzere titreşimler farklı olduğu için alfa insanın, liderin ve üst bilinçte olan insanın beyin titreşimi farklı olduğu için, alfa titreşiminde titreştiği için alt titreşim, beta veya daha alt titreşimlerin sürüngen beyinlerin onu duyması, anlaması bile imkansızdır. O yüzden aslında vizyonerlik, geleceği görme kabiliyeti, sezgisel olarak gelecekte ne olduğunun öngörüsü ve ona göre hareket etme, duygulardan uzak sezgilerle bağlantıda kalma, hiçbir duygunun olmadığı nötr alandan gelecekle ilgili bir vizyon görme ancak eğitilmiş, üst seviyede bir zihin seviyesinde mümkündür. Ve liderlerle ve hayatında hızlı bir şekilde ilerleyen insanlarla ilerleyemeyenlerin en büyük farkı budur. Yani hep bana sorduğunuz sorunun işte ünlü olanlarla, başarılı olanlarla, zengin olanlarla, işte hayatta ilerleyenlerle bizim farkımız ne, yapamayanların farkı ne? Aslında şu anda söylüyorum. O kişiler hangi alanda ilerliyorsa daha nötr, daha üst bir bilince sahip, objektif bir bilince sahip, beynin ön loblarından vizyoner şekilde ilerliyor ve duygularla değil, sezgilerle karar alıyor. Dünyanın geri kalanı ise duygusal ve dürtüler içinde. Eğer sürüngen beyin tetiklenerek yaşıyorsan, eğer zihninde hayatla ilgili yargılar varsa, çok fazla çarpık bakış açıları varsa, dürtülerle, öngörüyle, sezgilerle ve vizyonla değil, anlık dürtülerle ve duygularla ve duygusal deneyimin içerisinde duygularla çevrili bir vaziyette ve durumdasın ve sürekli duygularınla, çoğu zaman korkuyla, korku burada çok önemli bir kelime, karar alıyorsun. Yani alt bilinçte olanların üst bilinçten en önemli farkı duygusal olmaları ve ne kadar duygusalsan o kadar çok korku varlığında biriktiriyorsundur. Ve zaten alt bilincin başarılı olamamasının sebeplerinden en önemlisi de risk alamıyor olmasıdır. Bunu yazın defterinize. Başarılı insanların, büyük projeleri yönetenlerin, büyük işler yapanların ve büyük düşünenlerin en önemli özelliği zihinlerinin daha objektif bakabiliyor olması, zihinlerinin daha açık olması, duygusal bir deneyimde olmamaları, sezgileriyle ve vizyon sahibi olarak beynin prefrontal lobuyla hayata bakabiliyor olmaları. Zaten bu sebeple bu insanlar çok büyük riskler alabilirler. Güdüsel olmadıkları için ve korkuyla beslenmedikleri için, tetiklenen korkuları olmadığı için bu insanlar risk alabilmektedir. Ve ünlü sözü biliyorsunuzdur. Risk almamak en büyük riski almaktır. Eğer bir şeylerini riske atamıyorsan en büyük riske atıyorsun kendini. Çünkü insanın elindeki sürekli tükenir. Hayat risk alabilenleri destekler. Bunu tekrar söyleyeceğim. Hem kendi hayatımda hem bunu etrafımdaki kişilerin hayatında görüyorum. Niye bugün V C'ler, yatırımcılar, melek yatırımcılar, parayı yönetenler, risk alabilenler, büyük yatırımlar yapabilenler, en büyük parayı kazananlar? Çünkü daha objektifler ve daha vizyonerler. Örneğin bir V C, ben bu ara çok V C'lerle görüştüğüm için bir yatırımcı, bir venture capital firması, bir fon yöneten bir kişi yüz tane şirkete yatırım yapıp çok büyük riskler alıp öngörüyle birlikte bunların içinden sekiz on tanesiyle birlikte yaptığı yatırımın arkasına iki sıfır bazen üç sıfır eklemeyi başaran, bir milyon yatırım yaptığı şirketten yüz milyon bazen kazanan, çok büyük risk alabildiği için, korkuyla değil sezgileriyle ilerlediği için ve vizyoner olduğu için çok büyük kazançlar elde eder. Risk almayan kazanamaz. Risk almayan büyüyemez. Sadece bu hayatta risk alanlar ödüllendirilir ve risk alabilme kabiliyeti bir insanın bilinç seviyesiyle ilgilidir. Herhangi bir bankaya gidip yatırım yapmak istiyorum dediğinizde de veya işte herhangi bir melek yatırımı ile ilgili eğer eğitim alanlar varsa orada da size önce risk kapasiteniz sorulur. Ve risk alma kapasitesi de objektiflikle ilgilidir. Bir insan ne kadar objektifse, üst bilinçteyse, ne kadar korkulardan ve duygulardan özgürleşmişse, ne kadar nötr bir bilinçteyse zaten o kadar sezgileri güçlüdür. O kadar vizyon sahibidir ve geleceği görür. Ben bunu kendi hayatımda deneyimliyorum. Yatırım yaptığım özellikle projelerde bu projenin geleceğini görme öngörüm kapasitem veya sezgilerim çok yüksek ve kendi yatırımlarımı objektif bir bilinç seviyesinden yüksek sezgiyle, dürtüyle, alt bilinç ve korkuyla değil, bilincime yatırım yaptığım için, yıllardır zihnimle çalıştığım için, öngörü sahibi vizyoner olduğum ve beynin prefrontal lobuyla yaşadığım için yatırım yaptığım hangi alan olursa olsun, kişisel yatırımların içinde geçerli, bu iş yatırımı için de geçerli, birkaç sene içerisinde bunun meyvelerini kat kat topladığım bir deneyimin içindeyim. Çünkü öngörü sahibiyim, çünkü sezgilerim güçlü, çünkü geleceği görebiliyorum. Ve bunun yanı sıra korkuyla beslenen, alt bilinçte olan, dürtüleri sebebiyle fırsatları göremeyen çok kişiyle karşılaşıyorum. Benim gördüğümü göremeyen, baktığım yere bakamayan, sezgileriyle değil dürtüleriyle, duygularıyla bağlantı olan çok kişiyle karşılaşıyorum. Ve bu kişilerin risk alamadıkları için, çünkü zaten önünü göremiyor, önünü göremediği için risk alamıyor, sezgilere sahip olmadığı için, vizyoner olmadığı için, alt bilinçte olduğu için, sürüngen beyinle hayatı yaşadığı için, yani korkuyla, korkularla, kaybetme korkusuyla, bir takım duygusal tetiklenmelerle, beynin ön lobu kapalı olduğu için, yine geleceği göremediği için, ne kadar büyük bir fırsat önüne çıkmış, benim gördüğümü göremediği için, çünkü sezgiyle görüyorsun ne kadar büyük bir fırsat olduğunu, önüne gelen fırsatı, çünkü sezgiler hangi projenin büyüyeceğini, hangi projenin büyümeyeceğini gösterebiliyor. Beynin prefrontal lobu açık bir kişi, vizyoner bir kişi, geleceği gördüğü için ve gelecekle ilgili çok yüksek öngörüye sahip olduğu için bugün yatırımlarını ona göre şekillendiriyor ve dört sene, beş sene, on sene sabırla bekleyip yatırımlarının arkasına iki sıfır, üç sıfır, dört sıfır ekleyebiliyor ve çok büyük kazançlar sağlıyor öngörülü olduğu için.
Alt bilinçte elindekini tuttuğu için yerinde sayıyor. Risk alamadığı için, çünkü geleceği görmüyor. Bilincinle çalışmadıysan, beynin prefrontal lobu çalışmıyorsa, eğer sezgisel yaşamıyorsan, dürtülerle yaşıyorsan, duygusal bir insansan, hastalıklı alt bilinçte, ego bilincindeysen, bir kere illüzyondasın, gri bir perde var gözünün önünde, geleceği görmüyorsun, sezgisel hareket edemiyorsun, vizyon sahibi değilsin, öngörün yok ve o yüzden de hangi projenin başarılı olacağını, hangi yola girmen gerektiğini, yatırım yapman gerektiğini görmediğin gibi önüne çıkan fırsatları değerlendiremiyorsun çünkü korku tetikleniyor. Ve bugün takipçiler hastalıklı olan, alt bilinçte olan, sosyoekonomik olarak aşağıda olan, başına bin bir tane dert gelen, risk alamayan, bir türlü işini gücünü hiçbir şeyini büyütemeyen insanların ortak durumu korku. Korku içindeler, güdüleriyle, dürtüleriyle karar alıyorlar ve önlerine nasıl bir fırsat çıkarsa çıksın, öngörüsüz yaşadıkları için, korkuyla yaşadıkları için, kıtlık bilincinde, alt bilinçte olduğu için ve duygusal deneyimin içinde tetiklendikleri için risk alamıyorlar ve böylelikle küçük kalmaya, küçük kazanmaya, sahip oldukları parayı her geçen gün azalmasını izlemeye devam ediyorlar. Umarım bu bölümde liderlerin, başarılı insanların, zenginlerin <laughs> diğerlerinden farkı nedir sorusunu cevaplayabilmişimdir ve umarım altıncı hissin ne olduğunu, vizyon sahibi olmanın ne olduğunu, alfa insanın, liderlerin nasıl büyük riskler alabildiğini ve bu yüzden başarılı olduğunu anlatabilmişimdir. Niye alt bilinç risk alamıyor, niye küçük kalıyor, niye başarısız kalıyor'nun cevabının dürtülerle, güdülerle hayatını yaşıyor, korkularla çevrili durumda o nedenle olduğunu iyice anlatabilmişimdir. Bir sonraki bölümde başka bir gelişen ve olgunlaşan liderlik özelliğini anlatacağım. Bu liderlik özelliği aslında korkuyla çok hizada. Aslında bütün bugün anlattıklarımı özetlersem, lider olanlar, büyük kazananlar, büyük projeleri yönetenler korkuyla değil, güvenle beslenirler. Kaybedenler ise hep korkar, adım atamaz, risk alamaz çünkü önünü göremez diye bitireceğim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.